Hepinize selamlar dostlar. Prison Escape Simulator'ın videosuna hepiniz hoş geldiniz. Oyun 25 Temmuz'da Steam'e yeni çıktı. Beğenen çok kişinin olduğunu gördüm ben de. Bir indireyim dedim, hem oynayayım dedim. Hem de yeni oynayacak sizler için de bir şey olur. Bir başlangıç videosu falan olur. Yeni oyun deyip şöyle geçiyorum.
I've never been the tough guy. I used my brain, not my fists. In school, I printed fake movie tickets. Later, I ran a pay-to-park scam in a supermarket lot. It's not my fault people assumed a vest equals authority. I never said the parking wasn't free. I just gave them the opportunity to pay for it. As an adult, I sold fake tickets to a free concert. Yeah, people paid to attend something that costs nothing. Harmless. Sure, illegal, apparently. The judge had no sense of humor. Next stop, prison. Now I'm here in a jumpsuit, surrounded by guys who bench press refrigerators. Not my vibe. But I'm not planning to stay here for long. A buddy messaged me saying he has a plan to get me out of here. I just need tools, a few clever trades, and maybe a spoon. No violence, no chaos. Just one clean, smart escape.
Bu arada hikayesini çok beğendim yani. Bir oynama isteği falan ne diyor şimdi? Günler birbirine karışmaya başladı ve artık senin sevdiğin oyun oynamıyor ya da favori dizini izleyemiyorsun. Burada çıkmanın zamanı geldi. Kaçış için bir planın var ancak onu hayata geçirebilecek misin? Bas dedik. Burada da bir kağıt var. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak. Büyük ihtimal halının altında bir şey kazacağız aynen. Bastık. Ne diyor? Sandalyeyi aldık. Ha, kıracağız. İlk önce fayans kısmı kıracağız. Daha sonra da kazacağız yanılmıyorsam. Geri yerine koyduk. Raftaki bardaktaki kaşığı al. Raf. Ha, raf. Toprağı kazmaya başla. Ha, tamam. Olayı anladık. Burayı kazarak işte oyunu bitirmeye çalışacağız. Ama şey de yapılıyor yanılmıyorsam. Takas falan da yapılıyor bulduğumuz şeylerle de. Halıyı. Halıyı açtım. Açmadım mı halıyı? Ha. Şuralara koydu, tamam. Alet yatağının altına sakla. Dur ya, bir şeyler daha buluruz biz. <clears throat> Aa, enerjimiz de vardı abi daha sol tarafta. <laughs> Onu görmedim. Yatağın altına koydum. Buraya kapatacağım şimdi kimse görmesin diye. Toprak yanından toprak al. Ha, bu şekilde. Abi şimdi gardiyan çağıracağız. Mekanikler güzel. Beğendim. Burada bir ses duydum. Evet doğru. Dur şunları da şuraya atayım. Bunun için 24 diyor. Ver baba. Keşke de koymasaymışım o diğerlerini. 30 saniye boyunca tekrar hücremde görmek istiyorum. Tamam şimdi takas yapacağız. Buradakilerle. Neyiniz var şimdi? Enerjiyi kazanmak için yiyecek ve bir şeyler al diyor. Ne bu? Tahıl. Tamam. Hücreye geri dön. Dur lan bir şeyler daha alamaz mıyız? 30 istiyor. 50. 50. 30. Para yetmiyor ki. Kağıt havlu yetmiyor. Gel baba sen geri. Burayı açtık. Geri aldık. Kaz baba. Ha bir şey daha varmış bende. Kol saat. Hiçbir şey bulamadım ama bu sefer. Bir de bu hapishane gardiyanı elimizde işte o eşyayı görmemesi lazım. Bu kumu falan görmemesi lazım. Görürse sıkıntı oluyor. Yine çağıracağız. Öğle arası da var bu arada.
Ne haddimize Fevzi abi bir şeyler karıştırmak. Pazarlık da yapabiliyoruz bize. 70 alır mı peki? Bir tane daha fazla sattık valla. Eşyalar için daha iyi bir fiyat pazarı yap. Cimri ünvan şeyini aldık. O da iyi. Yine 30 saniye bekleyecek bizi. Gardiyanı eşya sat. 5 tane 2 tane sattık. Bunları alamıyorum. Aynen alamıyorum. Acaba <laughs> şey, halı açık olsa ne yapacak ya? Çok merak ettim şu an. Bunlar bizi görmüyorlar mı? Görüyorlar da. Allah Allah. Bir şey çıkmıyor lan. Çok fazla. Şu üçü çıktı bir. Lan. Öğle arası geldi. Bunları geri alamıyoruz mu? Alınmıyor da. Öğle arası. Niye en son ben açıyor lan bu? Keşke hep bu abla gelse ya buraya.
Hey you.
Sana bir işim var. Sana ödeyeceğim 5 doları ilgileniyor musun? 5 dolar mı? Ne yaptım lan ben? Sabun istiyor bizden.
Bu 1 doları da bunu da harcamak istemiyorum. Şu an 1 dolar verdi ama. 3 dolar istiyor. Tamam. Dedim.
Yeah!
Alsın. Daha var. Bir saatimiz var. Aha. Bahis yapıyoruz bir de. Şunu mu bulacağız? Burada. Şu sağa geçti. Aa, kaybettik lan. Ortada, solda, sağda. Sağda. Tamam. Bir daha yaptım. Solda, ortada, sağda, ortada, sağda, solda. Çok iyi. Bir daha yapacağım. En sağda, en solda, en sağda, en solda, orta. Ananınki. Kaybettik. Ortada. Şundan yine yapacağım ya. Şey yükseliyor. Neydi onun? Enerji mi ne yükseliyordu yalnız? Yap bir daha abi. He, enerjimiz kalmadı. O zaman son bir iddia daha. Hala burada. En sağda, ortada. Tamam. Bir tane daha yapamaz mıyız? Yaparız. En sağ, en orta, en sağ. Allah Allah. Nasıl bu değil lan? Bu yavşak almaz ya bunu. Alır mı? Aldı lan. %55 aldı. Enerji lazım bize, enerji.
Tamamdır. Tamam, Büyük Jeremy'nin şeyini buldum. Sabununu buldum. Adı Büyük Jeremy'miş. Nasıl isimse artık Büyük Jeremy. Bu Büyük Jeremy'nin şeyini koymayalım buraya. O bize kalsın. Yine çağıralım da şeyi. Tamam, altında. Bir tane de şu var. Basılı tutarsam o Büyük Jeremy'nin eşyası var ya, sabunu, onu da koymuş olacağım. Ama onu koymayacağım. Adam bize para verdi şey için. Yo, takas yapacağım. Oğlum ne 19'u ya, şunu 20 yapalım az düz. Ya tamam abim ya, sen git. Bu neydi? 30 istiyor. Alalım abi hazır bunu. Şunu lazım çünkü. Dur bunu şuraya koyalım. Şunu fark ettim ben. Kendi hücremden kendi hücreme girince bunlar geri şey yapıyor ha. Bak şu an. Hücreme girdim. Çıktım. Gördünüz mü? <laughs> İyi düşmüşler bak bunu. Daha iyi bir çanta diyor. Şerefsiz. Ya şu küreği de görün yere de ben ne diyeyim yani. Oo bayağı iyi ya. 0.7 metre diyor da. Abi de ipimiz var. Olaya gel.
Sanki kenarlardan daha iyi çıkıyor ha sanki. Oğlum bayağı derine işeceğiz ha herhalde. İple falan çıkıyoruz yani. Bu sefer ne? Kepçe. 50 kazma gücü iyi. Bir dakika lan. 11 saniye. Dur onu alacağım. Şu kepçenin kazmanın önünde durayım ki görmesin maksat. Geri zekalı zaten bu. Ortaya koysam yine bir şey demez bu. Çok uzun sürecek lan bu oyun. Vallahi hissettim ha. Çok. Dur şurada ne var? Şu mu? Yokmuş. Vallahi çok uzun sürecek bu.
Gün içerisinde uyuyamazsın. Nasıl uyuyamam? Tamam, şu an uyuyabiliyoruz zaten. Aa, yemek var lan. Çok iyi. Aa, not da geldi. Ne diyor? Nasıl gidiyor? Kazmaya başladım. Hapishanede birçok işe yarar şeyim olduğu bir depo var. Ama maalesef kilitli. Anahtar kimde olduğunu öğreneceğim ve sana o çok yorur. MB kimsen. Şu arkadaşımız da o bizim ya. Oğlum bayağı şey bulduk ha bu arada. Yok lan, bir bok da bulmamışız. Özel ögeyi bırakmam lazım. Oğlum ne kırkı lan? En az 50 bu ha. Neyse, bir tane iyidir. Bir tane fazla oldu. Tam 70 iyi. Öğle arasına kadar yaparız ya daha baya. Ne diyordu? Daha iyi bir çantayla takas yap. Çanta ne kadar? 50. Tamam. Halat için şey istiyor ya. Dur dur dur. O halatsız alacağım. Halatsız alacağım.
Ama ne zaman alacağım? Bir sonraki videoda alacağım. Şu ana kadar izleyen varsa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bunun part 2'sini de getireceğim. Ya şu an çünkü video çok uzun oluyor. Şu an 20 dakika oldu. Bir sonraki videoda da o halatı falan alacağım yine. İşte buradan işte yine bir loot falan çıkartacağız. Bakacağız yani oyunun gidişatı neyse. Ona göre kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.